Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere VFD 600 yani Vodafone Smart Style 7, diğer adı Vodafone Smart Prime 7 olan Android telefonu root işlemi nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle açıklama kısmına bıraktığım ROM dosyasını indirip kurulum aşamasına ilerliyoruz. İndirdiğimiz dosyayı bir SD karta attıktan sonra ayarlar kısmında sistem güncellemesi kısmına ilerleyip oradan SD kart üzerinden güncelleyerek ROM dosyamızı seçerek de yükleme yapabiliriz. Farklı bir yöntem denemek isteyenler için telefonu kapatıp ses açma tuşuyla telefon power tuşuna basılıp recovery kısmına girip buradan da update from SD kart kısmından da güncellemesini yapabilir ya da diğer update from ADB kısmından da bilgisayara bağlayıp cdload komutunu yazarak da update'i güncelledikten sonra telefonu açıp açıklama kısmına bıraktığım Kingroot uygulamasını telefona yüklüyoruz. Ardından start, telefon birkaç kez yeniden başlayabilir. Her defasında Kingroot uygulamasına girip uygulamayı root successful yazana kadar start ve rooting kısımlarla ilerliyoruz. Ardından yine açıklama kısmına bıraktığım bunları önceden indirip hazır duruma getirebilirsiniz. Buradan uygulamayı açıp recovery imaj dosyasına tıklayıp ardından burada bulunan file yani dosyadan seç kısmı en başta bulunan kısma tıklayarak yine açıklama kısmına bıraktığım TWRP imaj dosyasını seçiyoruz ve flash kısmına basıyoruz. Root izni başlangıçta vermiş olacağız zaten. Root attıktan sonra internet açık olması gerekiyor. Root attıktan sonra interneti kapatırsanız root'un bir an önce bu uygulamadan imaj dosyanızı flashlamanız gerekiyor. Aksi takdirde telefon yeniden başlayıp root kaldırılmış olacaktır. Bunun için root attıktan sonra interneti kapatırsanız daha fazla süreye sahip olabilirsiniz. Ardından ses açma tuşu ve power telefonu kapatıp ses açma tuşu power tuşuna bastıktan sonra yeni TWRP Recovery'miz açılmış olacak. Buradan install kısmına ilerleyip yine açıklama kısmına bıraktım zip dosyasını buradan flashlıyoruz. Super User 5 MB'lık bir zip dosyası. Onu flashladıktan sonra sistemi yeniden başlat kısmına tıklayıp reboot'tan telefon açıldığında rootlanmış bir şekilde hazır olacak. Videomuz bu kadardı. Siz de açıklama kısmındaki adımlara ilerleyerek Vodafone markalı telefonunuza root atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.